Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık yaptığımız örnek çalışmanın da son videosuna geldik. Bundan sonraki süreci artık regresyon modellemelerine giriş yaparak başlayacağız. Regresyonu çok ileri düzey görmeyeceğiz arkadaşlar. En azından veri analizi kısmında işimize yarayacak basit doğrusal regresyon modelleri ve nasıl yorumlanması gerektiği hakkında bilgi sahibi olacağız. Daha sonra veri bilimi veya makine öğrenmesi isminde yapabiliriz. Yeni bir oynatma listesine başlayacağız. Yeni bir eğitim serisi diyebiliriz aslında. Artık bir makine öğrenmesi süreci nasıl işliyor, algoritmalar nasıl işliyor, şimdiye kadar öğrendiğimiz süreçlerde algoritmalar nasıl çalışıyor, bunlarla ilgili bilgi sahibi olmaya çalışacağız arkadaşlar. Peki, örnek kısmında neler yaptık? Eksik gözlem değerlerimizi tespit ettik. Bunlarla ilgili çözüm ürettik. Veya değişkenler içerisindeki mantık silsilesinde bir problem var mı? Bunlara baktık. Bunları kontrol ettik. Aykırı gözlem problemleri üzerinde durduk. Artık geldik dönüşüm kısmına. Yani one hot dönüşümü dediğimiz dönüşüm kısmına arkadaşlar. Bunlar ne işimize yarıyordu? Eğer elimizdeki data setini bir algoritma üzerinde çalıştırmak istiyor isek bu durumda bu data seti içerisindeki kategorik değişkenleri makine dilinin anlayabileceği bir şekle çevirebilmek için kullanıyorduk ve bunlar birer 1 ve 0'dan oluşan dummy değişken dediğimiz kukla değişken yapısıydı. Dikkat etmemiz gereken nokta buradaki kukla değişken tuzağı isimli yapıya düşmemek ki bunu da sizlere anlattım zaten ki tek bir parametreyle de bu işi çözebiliyorduk arkadaşlar. Peki. Elimizdeki kategorik değişkenlere baktığımızda işte fatura numarası, stok kod vesaire bunlar çok bir işimize yarayacak yapılar değil. Bunun dışında neler olabilir? Ürün adı olabilir veya ülkeler olabilir. İşte ihtiyaca göre değişim yapılabilecek değişkenleri yine modellemelere geldiğimizde daha net bir şekilde anlayacağız. Örneğin burada ülke üzerinden ilerlemeye çalışırsak şöyle aşağıya doğru gelelim, başlayalım. Öncelikle elimizdeki ülke değişkeni içerisinde kaç kategori var? Bunu bir tespit edelim. Yani kaç tane benzersiz ülke var? Buna bakalım. Buna bakmanın birden fazla yolu var ama şu şekilde kullanabilirsiniz. Len dedikten sonra bir set parametresi kullanıyoruz ve veri yapısı içerisinden ülke yapısını seçiyoruz ve play yaptığımızda, run yaptığımızda bakalım kaç tane benzersiz ülkemiz var. Buna bakalım arkadaşlar. Sayısını döndürecek sadece bu.
<clears throat> Bakın 38 tane benzersiz ülke yapısı olduğunu bizlere gösterdi. Yani elimizdeki ülke değişkeni 38 gruptan oluşuyor arkadaşlar. Yani biz her zaman hani işte verdiğimiz örneklerde kadın erkek veya öğrenim grubu gibi 5 tane 6 tane gruptan oluşmuyor. Bu şekilde çok fazla gruplarla da çalışmak zorunda kalabiliriz. Şimdi 38 tane grubumuz var. Bu ne demek aslında? M-1 dönüşümü ile 37 tane dummy değişkenin ortaya çıkması ve bu şekilde dönüşüm yapmamız gerektiği arkadaşlar. Biz bu dönüşüm yapısını nasıl yapıyorduk aslında? Pandas kütüphanesini kullanarak rahatlıkla gerçekleştirebiliyorduk bu dummy değişken dönüşüm yapısını. Tekrar veri üzerinde değişikliğe gideceğim için veri eşittir diyorum arkadaşlar ve Pandas kütüphanesi üzerinden getDummies dediğimiz fonksiyon yapısını çağırıyoruz. Öncelikle buraya datayı gönderiyorum. Data nereden? Yine veriden arkadaşlar. Columns kısmına hangi kategorik değişken yapısını göndermem gerektiğini bildiriyorum. Buraya da ülke değerini gönderdim. Dummy değişken tuzağına düşmemek için ise arkadaşlar drop first dediğimiz yapıyı da true olarak çeviriyoruz ki <clears throat> m-1 tane kukla değişkenimiz ortaya çıksın. Toplamda 38 tane datamız vardı. Yani oluşmasını beklediğimiz kukla değişken vardı. Şurayı da silelim artık. Bundan sonra artık 37 tane değerden bahsedeceğiz. Peki. Print <clears throat> veri diyelim. Artık dummy değişkenlerimizin oluşmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Tek bir satırlı bunu çözebiliyoruz gördüğünüz gibi. Çalıştıralım bakalım. Bakın sağ tarafta ülke alt tire şeklinde ülkelerle ilgili dummy değişkenler oluştu. Bunun dışında ülke değişkeni ortadan kalktı arkadaşlar. Bu tamamen artık ülkelerin hangi ülke olduğunu biz buradaki kukla değişkenler üzerindeki 1 ve 0 değerlerinden ortaya çıkarak makineye okutabiliriz arkadaşlar. Peki 38 taneydi toplamda ülkemiz, ancak biz m-1 dediğimiz yani kukla değişken tuzağına düşmemek için 37 tane kukla değişken ile çalışabiliyorduk. Peki bunları da bir sayalım. Doğru bir şekilde ortaya çıkmış mı? Bunun için arkadaşlar veri.info <clears throat> dersek zaten kaç tane değişken yapısının olduğu ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Birlikte bakalım. Çalıştıralım. Bakın burada her bir değişken için objeleri de birlikte yazıyor arkadaşlar. Bakın unit 8 dediğimiz bir yapı.
Bunu en aşağı geldiğimizde burada data types kısmında örneğin datetime tarafından bir tane, float 64'ten iki tane, integer'dan bir tane, objeden 3 tane, uint 8'den ise 37 tane değişken yapısının ortaya çıktığı bu şekilde görüyorsunuz. Yani biz ne yaptık aslında? Toplamda ülke değişkeninin içerisinde 38 tane ülke, yani benzersiz bir grup var 38 tane. Biz bunları dummy değişkenine çevirdiğimizde, yani kukla değişkenine çevirdiğimizde beklentimiz gibi kukla değişken tuzağına düşmemek için beklentimiz gibi 37 tane değişken yapısında olması gerekiyor. Bakın bu noktada da toplamda 37 tane kukla değişken karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak arada da sildiğimiz satırlar tabii ki var ama 100 satırla basit bir şekilde veri ön işleme sürecini öğrendik, yaptık, uyguladık. Yukarıda yaptığımız gibi dikkat etmemiz gereken nokta öncelikle büyük datalarla çalışıyor isek arkadaşlar bunların CSV yapısında olması önemli. Yani okuma hızı arasında çok fark var. Bunu ilk videoda sizlere gösterdim. Sonra ham verinin bir kopyasıyla çalışın. Bunu alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Bir kopya alın. Ve yapacağınız işlemler üzerine mesela bu çok gerekli bir şey miydi? Mesela Türkçe'ye çevirmemiz tabii ki değil ama ihtiyacınız olur vesaire, bu gibi durumlarda bakın bu şekilde Türkçe çevirme işlemini gerçekleştirmiştik. Daha sonra belki analiz sürecimizde ihtiyacımız olur diye bir de toplam tutar, birim fiyat ve adetle çarpıp bir toplam tutar sütunu oluşturduk. Fatura tarihi üzerinde analiz süreçlerimizde veya işte bir grafik veya herhangi bir tarih aralığı, ortalama tarih arasındaki gün farkı tarz yapılar için bunları istediğimiz bir tipe dönüştürdük. Müşteri ID ile ilgili herhangi bir işimizin olmadığını düşünerek sildik arkadaşlar. Yeniden indeksleme vesaire yaptık. Daha sonra işte her değişkeni kendi içerisindeki mantıksal hareketleri üzerinde bir toparlama yapmaya çalıştık. İşte nedir? C barındırması gibi veya sayısal olması veya 6 karakter olması gibi yapıları da bu şekilde biz düzene soktuk arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak da 100 satırlık bir işlemle basit bir yapı olarak, tabii ki daha böyle karmaşık yapılar da var. Bunlar yine karşımıza çıkarsa öğrenmeye çalışacağız, öğrenmeye bakacağız arkadaşlar. Bu şekilde bitirdik artık veri ön işleme sürecini de. Bundan sonraki süreçlerde artık regresyon modellemesi konularına gireceğiz ve artık yavaş yavaş bu işin makine öğrenmesi kısmına doğru, algoritmalara doğru ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.